Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde doğum günü pastası nasıl süslenir, evde doğum günü pastasının kreması nasıl hazırlanır, nasıl lezzetli olur onu anlatacağım. Gerçekten çok güzel oldu ve göründüğü gibi hiçbir şekilde zor değil arkadaşlar. Kendiniz de evde doğum günü pastası yapabilirsiniz. Doğum günü pastasının kremasını kendimiz evde yapacağız. Ben kızım için yaptım. 4 katlı pasta yaptım arkadaşlar. Kremasını, krem şantisini, süslerini, her şeyini kendim elimde hazırladım. Bu videomda onları sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. O güzel yorumlarınızı tek tek okuyorum ve elimden geldiği kadar cevabını yazıyorum. Buyurun kremamızı yapım aşamasıyla başlayalım. Evet arkadaşlar, bir tenceremize bir adet yumurtamızı kırıyoruz. Yumurtanın tamamını kullandığım için öncelikle çırpıyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı şeker ekliyorum. Bir çırpma teliyle iyice karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 4 su bardağı süt ekliyorum. Bir su bardağı sütü ayırıyorum. Onu üzerine krem şanti yapmak için kullanacağım. Daha doğrusu kremamızın içine kullanacağız. Sütümü ekledikten sonra 4 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı un ekledikten sonra bir çırpıcı yardımıyla pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Çırptıktan sonra ocağımıza alıyoruz arkadaşlar. Sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Kremamız çabuk koyulaşacağı için sürekli karıştıralım. Koyulaşmaya başlayınca üzerine 50 gram tereyağı ve bir paket vanilya ekliyorum. Ocağımızdan alıyoruz. Tezgahımız üzerinde yağımız eriyene kadar karıştırıyoruz. Arkadaşlar burası çok, çok önemli, mutlaka karıştırın, yoksa kremanız koyu bir kıvam alacak ve katılaşacaktır. Ve kremamızın üzerine streç filmle kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Kremamız soğurken bir su bardağı süt ve bir paket krem şantiyi çırpıyoruz ve dolaba kaldırıyoruz koyulaştıktan sonra. Evet arkadaşlar, kremamız soğudu. Krem şantimizden 2 yemek kaşığı alıp azar azar ilave edip kremamızı açıyoruz. Krem şantimiz bitene kadar aynı işleme devam ediyoruz. Ben buralarda hızlı geçtim arkadaşlar, sizi sıkmamak için. Zaten kremanın yapılışı videomda var. Sayfamda bulabilirsiniz. Burada da sizlere göstermek istedim. Ve hızlandırdım arkadaşlar. Zaten malzeme listesini de ekleyeceğim hemen videomun altına. Oradan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, elinizde mikser ve blender varsa bu işlemi onlarla da yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kremamız gayet pürüzsüz bir kıvam aldı. Yine üzerine streç filmle kapatıp dolabımda bekleteceğim. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Şimdi doğum günü pastamızın yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Ben 4 katlı yapacağım. Küçük üzerine bir su bardağı sütle kaşık yardımıyla her yerini ıslatıyorum. Üzerine kremamızdan eşit oranda sürüyoruz. Bir spatula yardımıyla. Bolca sürebilirsiniz arkadaşlar. Krema o kadar lezzetli ki anlatamam. Üzerine muz dilimleri yerleştiriyorum. Çok az damla çikolata ekliyorum. Diğer pandispanyamızı üzerine kapatıp iyice elimizle bastırıyoruz. Aynı şekilde onun da üzerine süt gezdiriyorum. Her yerini ıslatalım mutlaka, yoksa yerken ağzınıza kuru kuru gelecektir. Bu şekilde yaparsanız daha çok lezzetli oluyor. Üzerine yine aynı şekilde kremamızı eşit oranda sürüyoruz. Bu sefer üzerine arkadaşlar kivi dilimleri yerleştireceğim. Kivi gerçekten çok güzel yakışıyor. Hiçbir şekilde işkilik falan olmuyor arkadaşlar. Mutlaka tatlı olanları tercih edin. Üzerine yine aynı şekilde damla çikolatası ekledim. Diğer pandispanyayı da üzerine kapatıyorum ve elimle bastırıyorum ki birbirini tutsun diye. Aynı şekilde yine her yerini soğuk sütle ıslatıyorum. Yine kremamızdan sürüyoruz. Ben bu şekilde sefer karışık muz dilimi ve kivi dilimleri yerleştiriyorum arkadaşlar. Ve çok az damla çikolata. Diğer pandispanyamı da üzerine bastırdım. Yine aynı şekilde üzerine sütle ıslatıyorum. Üzerine kremamızdan süreceğiz. Pastamızın her tarafına aynı şekilde kremamızdan sürüyoruz arkadaşlar. Bir spatula yardımıyla düzeltiyoruz. Ben üzerine karamel sos vardı arkadaşlar. Ondan süslemeyi tercih ettim. Siz istediğiniz süsleri kullanabilirsiniz. Şekil vermek için, hem görüntüsü güzel olsun diye. Kenarlarına da Hindistan ceviziyle süsledim. Sıkma torbamın içine bir paket krem şantiyle soğuk sütü yapmıştım. Onun biraz üzerine, biraz da yanlarına şekil verdim. Şimdi üzerine granaj geçiyor. Marketlerde bulabilirsiniz. İstediğiniz renkte var arkadaşlar. Onlarla ben isim yazacağım. Hatta yazı yazacağım. Kızımın ismini yazıyorum. Kızım 2 yaşına girdi. Daha önce de oğlumun doğum günü pastasını kendim yapmıştım. Bu sefer de kızımınkini yapmak Allah nasip etti. Onu bir şekilde yaptım.
Çok vakit alıyor arkadaşlar. Gerçekten çocuklara biraz yapımı zor oluyor ama dışarıdan aldığımız pastalar pek beğenmiyoruz. Biz kendimiz evde yapmayı tercih ediyoruz. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Çiçek, böcek olsun, her türlü şeyler yazabilirsiniz arkadaşlar. Üzerine çikolata sos yapıp onu da dökebilirsiniz. O da kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Pasta için çikolata sos yaptım, hazırladım. Sizler için paylaştım. Hiranur Lina 2 yaşında yazdık biz arkadaşlar. Bir tane gülen adam yapacağım çikolata sosla. Onu da sıkma torbama kattım. Bu süsleme işini eşim yapıyor. Ben çocuklara bakarken de o da süsleme işini yaptı arkadaşlar. Kenarlarına çikolata soslardan gezdiriyoruz. Biz de ilk defa yapıyoruz arkadaşlar. Sizler de dilerseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Ve servise hazır arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.